Aile koçluğu nedir? Aile içindeki problemleri çözmek için vardır. Aile koçuna kimler başvurur? Aile koçuna e, rahatsızlık duymaya başlayan, ilişkinin anlamsızlaştığını ifade eden çiftler veya ilişkilerinin kopma noktasına geldiğini ifade eden kadınlar başvurur. Aile koçluğunun amacı nedir? Koçluğun amacı sağlıksız olan iletişimi sağlıklı hale getirmektir. Çiftler arasındaki ilişkide sorun var diyebilmemiz için ne olmalı? İlişkinin sorun haline geldiği durumlarda şu tarz cümlelere sıklıkla rastlarız. Bu ilişki benim yaptığım fedakarlıklarla yürüyor. Söylediklerimi umursamıyorsun. Bencilsin. Beni hiç anlamıyorsun ki. Sen önceleri böyle değildin, şimdi çok farklısın. Seninle uğraşmaktan yoruldum gibi. Sağlıklı ilişki nedir? Sağlıklı bir ilişkide çiftler birbirlerine herhangi güzel bir davranış, olay, durum vesaire karşısında olumlu, takdire değer sözcükler ifade